Kamp yapmak, doğayla iç içe olmak ve yeni deneyimler yaşamak için harika bir fırsattır. Ancak, doğada kalacağınız süre boyunca kendinizi güvende tutmak ve rahat etmek için bazı püf noktalarına dikkat etmeniz gerekir. İşte iyi kamp yapmanın on püf noktası. Doğru kamp yeri seçin. Kamp yapacağınız yeri önceden araştırın ve doğru bir yer seçin. İdeal olarak, düz, çimenli bir alan seçmeye çalışın. Ayrıca, su kaynaklarına yakın olmanız ve rüzgardan korunmanız da önemlidir. Kamp malzemelerinizi iyi seçin. Kamp yapmak için gerekli malzemeleri doğru seçmek, kamp yapmanızı daha rahat hale getirir. Sırt çantanıza hafif ve dayanıklı eşyalar koyun. Hava koşullarına göre uygun bir uyku tulumu, uygun bir çadır, kamp ateşi yapmak için odun ve yiyecek saklamak için bir kilitli kutu gibi malzemeleri de unutmayın. Güvenliği önemseyin. Kamp yaparken güvenliği önemseyin. Ateşinizi doğru bir şekilde yakın ve dikkatli olun. Ayrıca, açık yaralarınız varsa sterilize edin ve tıbbi malzemelerle iyileştirin. Gerektiğinde bir harita ve pusula ile kendinizi yönlendirebilirsiniz. Su kaynaklarına dikkat edin. Kamp yaparken, içme suyunun temiz ve güvenli olduğundan emin olun. Su kaynaklarına yakın çadırınızı kurmayın ve su kaynaklarının etrafındaki bitki örtüsünü bozmayın. Çevreye saygı gösterin. Kamp yaparken doğaya ve çevreye saygı gösterin. Doğayı bozmayın, çevreyi kirletmeyin ve yabani hayvanları rahatsız etmeyin. Çöplerinizi toplayın ve geri dönüşüme atın. Yemeğinizi doğru pişirin. Kamp yaparken yemeğinizi doğru pişirin, yiyeceklerinizi doğru saklayın ve rahatça yemek yiyebileceğiniz bir alana kurun. Gerektiğinde yiyeceklerinizi soğutmak için buz aküleri kullanın. Hava koşullarını dikkate alın. Kamp yaparken hava koşullarını dikkate alın. Yağmur, rüzgar veya güneş gibi hava koşullarına göre uygun ekipmanlar seçin. Ayrıca, yanınızda yedek giysiler de bulundurun. Doğru ayakkabıları giyin. Kamp yaparken doğru ayakkabıları giymek önemlidir. Uzun yürüyüşler için rahat, dayanıklı ve su geçirmez ayakkabılar seçin. Ayakkabılarınızı kuru tutmak için yanınıza birkaç çift çorap da alın. Gece güvenliği, gece uyurken güvende olmak için çadırınızı doğru kurun. Çadırınızı düz bir yere, iyi sabitleyin ve içinde uygun bir uyku tulumu kullanın. Yanınıza bir el feneri veya kafa lambası alarak, gece tuvalete gitmek veya çevrenizi görmek için ışık kaynağına sahip olun. Doğal yaşamı keşfedin. Kamp yapmanın en güzel yanlarından biri doğal yaşamı keşfetmektir. Yabani hayvanları rahatsız etmeden onları izleyebilir ve doğanın güzelliklerini keşfedebilirsiniz. Ancak, her zaman güvenli bir mesafede kalmalı ve doğal yaşamı korumalısınız. Doğada kamp yapmak, stresli hayatımızdan uzaklaşmak ve doğanın güzelliklerini keşfetmek için harika bir yoldur. Ancak, doğayı korumak ve güvenliği önemseyerek kamp yapmak, keyifli bir deneyim haline gelir. Bu püf noktalarını takip ederek, doğada konforlu ve keyifli bir kamp deneyimi yaşayabilirsiniz.